Tarifsiz bir üzüntü içindeyim Feride. Kelimeler kifayetsiz. Seninle gurur duyarken, ardından herkese karşı bir başıma seni müdafaa ederken...
Bağırma. Bana bağırma.
Geldiğimiz şu durum inan içimi acıtıyor.
Bana bunları niye söylüyorsun?
Feride, ümit vaat eden bir hakimsin oysa. Mamafi tarafsızlığını yitirdin. Şu halinle hem davaya hem adalete zarar veriyorsun. Bu benim için inan çok zor oldu. Ama kararımı verdim. Reddi hakim talep edip seni bu dosyadan uzaklaştıracağım. Bu davaya bakamayacaksın. Geri çekilmek zorunda kalacaksın.
Bana bunu yapamazsın.
Yapmak zorundayım cancağızım. Mesleğimin gereği bu. Aramızdaki dostluğu kalbime gömeceğim. Yargının bana bahşettiği gücü kullanacağım. Nazif Kara davasına bakmanı engelleyeceğim.